Selamlar. Bugün size Green Card başvurusunun nasıl yapıldığını adım adım gösteriyor olacağım. Biliyorsunuz bugün Green Card başvuruları başladı. Kasım'ın 9'una kadar da devam ediyor olacak. Bu başvurularda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ne tarz bilgiler girmemiz gerekiyor? Tamamen hayali kişiler üzerinden başvuru formunu dolduruyor olacağım. Şimdi isterseniz birlikte bakmaya başlayalım. İlk başta kesinlikle ücretsiz bir başvurudur. Linki de aşağıya bırakıyorum. Oradan tıklayarak direkt sayfaya gidebilirsiniz. Başvuru gayet kolay. Bunu kendi başınıza da yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz bu ekrana giriyoruz. Burada da Begin Entry denilen yere tıkladığınızda bir doğrulama kodu gelecek. Kodu aynı şekilde büyük harflere, küçük harflere dikkat ederek yazarak Submit diyerek de bu sayfadan doldurmamız gereken forma geçiş yapmış oluyoruz. Burada Family Name dediği kısma soyadınızı yazıyorsunuz. First Name denilen kısma kendi adınızı. Eğer göbek adınız varsa onu yazıyorsunuz. Değilse No Middle Name deyip tıklıyorsunuz. Cinsiyetinizi işaretliyorsunuz. Erkekse male, kadınsa female şeklinde zaten orada görselde koymuşlar. Birth date kısmına doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Orada sıralama olarak ay, gün, yıl şeklinde girmeniz gerekiyor. Burada kimlikte girmeniz gereken doğum yeriniz ne yazıyorsa onu girin. Ülke olarak doğduğunuz ülkeye giriyorsunuz. O bölümde aslında uygun mu? Hani bizim başvurduğumuz ülkenin uygunluğu var mı? Ona bakmamız gerekiyor. Bazı ülkeler için Green Card başvurusu yapılamıyor. Türkiye burada onaylı ülkeler arasında. O yüzden burayı yes diyerek ilerletebilirsiniz. Şimdi pasaport bilgilerine girdiğiniz bölüme geliyoruz. Burada da aslında Family Name kısmına yine soyadınızı, First Name kısmına isminizi, göbek adınız varsa Middle Name kısmına yazıyorsunuz. Yoksa da alttaki kutucuğu tıklıyorsunuz. Pasaport numaranızı yazıyorsunuz. Buraya dikkat edin. Bunların doğruluğu önemli. Bu aşağıda da pasaportunuzun aslında son tarihi, geçerlilik tarihini girmeniz gerekiyor. Yine ay, gün, yıl şeklinde sıralamayla. Aşağıdaki kutucukta da ülkenizi giriyorsunuz yine. Türkiye olarak girdim. Bu aşağıdaki kısımda yani bizim burada pasaportumuz olduğu için ve geçerliliği devam ettiği için o kısmı doldurmadım. O kısmı tiklemenize gerek yok. Daha sonrasında Burada bir fotoğraf yükleme alanı çıkacak. Orada da aslında yine fotoğrafçıdan çektirmeniz daha uygun olur tabii ki ama 300'e 300 ya da 600'e 600 ve JPG formatında bir fotoğraf istiyor. Arka fon beyaz olacak şekilde onu giriyorsunuz. Zaten uygun olmadığı takdirde ilerleyen süreçte bu sayfayı ilerlettiğinizde hata vermiş oluyor. Mailing adres var. Buraya posta adresinizi yazıyorsunuz. In care of yazan yere isminizi yazabilirsiniz. Optional yazdığı için bir şey yazmasanız da olur. Burada adres için iki satır B ve C satırları belirlenmiş. Buraya oturduğunuz evin adresini yazabilirsiniz. Herhangi bir şey gönderilmiyor. Ama yine de doğruluğu önemli. Buraya doğru şu anda oturduğunuz mevcut adresi yazabilirsiniz. City Town kısmına bulunduğunuz şehri, District kısmına da işte İstanbul'daysanız Maltepe, Kadıköy gibi bulunduğunuz ilçeyi yazabilirsiniz. Burada posta kodu var. Onu girmeniz gerekiyor. Bunu internetten öğrenebilirsiniz. Country kısmına da yine ülkemize giriyoruz. Burada yine yaşadığımız ülkeye giriyoruz. Şu anda bulunduğumuz ülkeye giriyoruz. Telefon numarasına Türkiye'de yaşıyorsanız başına +90 yazarak daha sonra numaranızı giriyorsunuz. Başka ülkedeyseniz tabii ki değişiyor posta kodu. Mail adresinizi burada kesinlikle şifresinden emin olduğunuz ve her zaman ulaşabilir olduğunuz bir mail adresini girin. Aşağıda confirm kısmına da yine aynı mail adresini girerek onaylamanızı bekleniyor. Aşağıdaki kısımda ise eğitim seviyenizi soruyor aslında. Ben burada University Degree dedim. Üniversite mezunları için onu tıklayabilirsiniz. Orada da eşinizle alakalı bir durum soruyor. İşte sizin medeni durumunuz ne şeklinde soruyor. Ben burada evliyim ama eşim Amerika vatandaşı değil ya da orada bir çalışma izni, işte Green Card'ı yok gibi bir işaretledim. Ona göre diğer seçenekleri de siz kendinize göre işaretleyebilirsiniz. Şimdi onayla dediğimizde diğer sayfaya devam et dediğimizde diğer sayfaya, ikinci bir sayfaya getiriyor. Part 2 yazıyor. Burada da evli olarak seçtiğim için eşimin bilgilerini girmemi bekliyor. Şimdi yine family name, burada eşim için soyadını girdim. First name eşimin ismini girdim. Middle name boş bırakıyorum göbek adı olmadığı için ve aşağıdaki kutucuğu yine tikliyorum. Birth date kısmına yine eşimin doğum tarihini yazıyorum. Ay, gün, yıl olarak. Gender kısmında da cinsiyetini giriyoruz eşimizin.
Daha sonradan da nerede doğduğunu, yani eşinizin nerede doğduğunu soruyor. Burada da yine kimlikte yazılı olan şehir, ilçe neyse onu girin. Doğruluğu önemli. Daha sonra aşağıda hangi ülkede doğduğu, eşinizin hangi ülkede doğduğu soruluyor. Onu da buradan seçebilirsiniz. En aşağıda da artık eşinizin fotoğrafını istiyor. Buradan yine belirtilen ölçülerde fotoğrafı yükleyebilirsiniz. Continue diyerek devam ediyoruz. Bu sefer artık böyle üçüncü sayfa açılıyor. Burada da tamamen girdiğimiz bilgilerin teyit amaçlı, kontrol etmemiz amaçlı bir sayfa açılıyor. Buradan tek tek bilgileri yine kontrol ederek teyit edebilirsiniz doğruluğunu ve daha sonradan da sayfanın en aşağısında yine eşinizle olan bilgiler de geliyor. Onları da kontrol ettikten sonra submit diyerek onaylamış oluyoruz. Bu çıkan sayfada da confirmation number var. Bunu asla kaybetmiyoruz. Bunu kaydedin. Özellikle mail atın kendinize. Bu dosyayı sağ üstte print diyor. Oradan indirebilirsiniz, yazdırabilirsiniz. Ama bu numara çok önemli. 2022'nin Mayıs ayında da bu açıklanacak. 7 Mayıs gibi. Burada kontrol edebilirsiniz bu numarayla kazanıp kazanmadığınızı. Bu şekilde başvuru yapıyoruz. Çok kolay. Sadece bilgileri doğru girmek önemli. Yanlış girdiğiniz herhangi bir şey olursa tekrar aynı bilgilerle girmeye çalışmayın. Burada direkt aslında eleniyorsunuz gibi bir durum var. Başvurma kısmı dediğim gibi kolay ama bilgileri düzgün girmek çok önemli. Ben özellikle isim ve soy isimleri tamamen büyük harflerle yazdım ve Türkçe karakter kullanmamaya çalıştım sorun oluşmaması için. Bu şekilde siz de başvurunuzu yapabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum.